Araçta tekleme neden gerçekleşir? Araçtaki teklemenin nedenleri bir hayli geniş kapsamlıdır. Genellikle benzinli araçlarda ateşleme donanımında eğer ünite bobinse ünite bobinin kendisinde ve bujisinde, kablolu sistemse kabloda bujide bobinde şeklinde görülebilir. Bunun yanı sıra dizel araçlarda tekleme eğer mevcut ise teklemeye sebebiyet verecek nedenlerden başta gelenleri enjektörlerdir. Genellikle yeni nesil motorlarda kamurel sistemi bobinli enjektör sistemi olduğu için bobinlerinde arıza oluştuğunda araçta teklemeler gerçekleşir. Ancak detaylı bir bilgiye sahip olabilmek için servisimize başvurarak bu teklemenin nedenlerin tespitini isterseniz servisimizde bu uygulama kısa bir süre içerisinde gerçekleştirilip teklemenin net nedeni ortaya çıkarılıp yapılacak olan uygulamayla bunun tamamının ortadan kalkması mümkündür.